Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Yusuf Suresi 75 ile 85 ayet Bölüm 8 12 Yusuf 75. Onun cezası, kayıp eşya, kimin yükünde bulunursa işte o şahsa el koymak, onun cezasıdır. Biz zalimleri böyle cezalandırırız, dediler. 76. Bunun üzerine Yusuf, kardeşinin yükünden önce onların yüklerini aramaya başladı. Sonra da onu kardeşinin yükünden çıkarttı. İşte biz Yusuf'a böyle bir tedbir öğrettik. Yoksa kralın kanununa göre kardeşini tutamayacaktı. Ancak Allah'ın dilemesi hariç. Biz kimi dilersek onu derecelerle yükseltiriz. Zira her ilim sahibinin üstünde daha iyi bilen birisi vardır. 77. Kardeşleri dediler ki, eğer o çaldıysa, daha önce onun bir kardeşi de çalmıştı. Yusuf bunu içinde sakladı, onlara açmadı. Kendi kendine dedi ki, siz daha kötü durumdasınız. Allah, sizin anlattığınızı çok iyi bilir.